Hepinize merhaba arkadaşlar. T R Bilgisayar Resmi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün çekeceğim video bu kasa. ZOKO Buddy. Değişiklikler var. Yenilenen bir yüz. Hemen açayım göstereyim size de. Siz de mahrum kalmayın bu nadide ender kasadan. Şöyle açalım kasamızı. Bak işte bu detay yine öbür kasamızda olduğu gibi, Buddy X'te olduğu gibi onun ön paneli dört milim temper camlıydı. Bunun ön paneli mesh panel. Yani şu arkamdakinin sadece isim değişti ve biraz içinde genişlemeler menişlemeler. Şöyle göstereyim yan tarafı, ön panel ışıkları açmadan üstü göstereyim. Üstü yine bildiğiniz gibi yüz yirmilik iki yüz kırklık sıvı soğutmalar, power, reset, U S B üç sıfır, U S B iki sıfır, mikrofon, kulaklık, onlar var. Ee, önde üç adet, arkada bir adet. Bunun fanları ben de bilmiyorum. Burada arkada açılanla aynı değil galiba. Ben de sizinle beraber göreceğim. O yüzden hemen bağlayalım. Yabancı kalmayalım. Hemen hızlandırıyorum buraları ben. Evet, fanlarımızı taktık. Ya Allah bismillah diyerek başlattık. Bakın şöyle siz de görün, ben de göreyim. Neymiş bu? Aynısıymış. Bu da Rainbow. Otomatik Rainbow kendiliğinden dönüyor. Önde üç adet, arkada bir adet. Ee, ön taraf mesh panel. Yine hava akışı gayet güzel. Şimdi hemen içini açalım, bir de içine bakalım. İçine piyasadaki çoğu ekran kartı rahat rahat sığabiliyor. Anakartların çoğu rahat rahat sığabiliyor.
İçini açtıktan sonra bir de ölçüsünü alayım. Boyun ölçüsünü alalım kasanın. Bu arada temperleyeceğim. Nereye koysak? Şöyle koyalım. Vidaları şöyle bırakalım. İçi böyle. Buddy X ile aynı. Bir önceki Buddy ile aynı. Sadece şuradaki şu yazı değişti. Yani o önceden yoktu. Şu an var. Hemen ölçülerini alalım. Ön panel dahil alıyorum. Ön paneli şuradan alacağım. Şu tam bittiği yerden. Ön panel dahil otuz altı. otuz yedi pardon. Ön panel hariç otuz üç. Eni yirmi. Yüksekliği Yüksekliği de kırk altı santim. Gayet güzel bir kasa zaten. Mesh panel olduğu için hava akışı gayet iyi. Alanlara şimdiden hayırlı olsun. İyi satışlar, iyi günler.